Herkese merhaba. on üç Nisan Perşembe A yüz bir aldın aldın fırsatlarıyla karşınızdayız. Ürünlere geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen şimdi kataloğu incelemeye geçelim. Ee, öncelikle A yüz birin kataloğunda şöyle bir sayfa var. Beklenen gün dev indirimlerle geliyor. Dünya A yüz bir gününe son üç gün. Büyük ihtimalle A yüz bir çok büyük indirimler yapacak arkadaşlar. Takipte kalın. Ben de hemen bunları sizinle paylaşacağım inşallah. Şimdi ürünlere geçelim. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Smart Televizyon on iki bin yüz doksan dokuz T L. Toshiba elli inç Ultra H D Smart Televizyon yedi bin üç yüz doksan dokuz T L. Toshiba otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D televizyonu fiyatı ise üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. Bu televizyonların hepsinde Amazon, Netflix, e, YouTube gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Lenovo Notebook'un fiyatı beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Reeder S on dokuz Max cep telefonu üç bin yüz doksan dokuz T L. High Level altmış dört gigabayt U S B bellek seksen dokuz doksan beş. Western Digital markalı iki terabayt harici hard disk U S B üç sıfır destekli bin yüz doksan dokuz T L fiyatı varmış. Beyaz eşyalarda Thor markalı inox ankastre setinin fiyatı yedi bin beş yüz doksan dokuz T L, üçlü set halinde geliyor. Seg marka çamaşır makinesi altı bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Seg marka bulaşık makinesi altı bin sekiz yüz doksan dokuz T L. No Frost buzdolabı on iki bin yüz doksan dokuz T L. Bunlar inox renkli arkadaşlar, bilginiz olsun. Çamaşır makinesi sadece silver. E, Flavel büro tipi buzdolabı iki bin sekiz yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Ufak ev aletlerinde Homend yağsız fritöz Airfryer bin dört yüz doksan dokuz T L. El blender seti dört yüz doksan dokuz T L. Aprilla saç kurutma makinesi iki yüz on dokuz T L. Kiwi çay makinesi dört yüz doksan dokuz T L. beş başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti üç yüz doksan dokuz T L. Erkek bakım seti iki yüz elli dokuz T L. Tost makinesi altı yüz otuz dokuz T L. Kulak burun kılı kesme makinesi yirmi dokuz doksan beş. Arzum dik süpürge altı yüz doksan dokuz T L. Homend el mikseri iki yüz elli dokuz T L. Arzum seramik tabanlı ütünün fiyatı ise dört yüz elli dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Bahçe ve balkon ürünlerine geldik. Burada Erinöz markalı Arya alüminyum oturma grubu yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Morus salıncağın fiyatı üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Mermer desenli masa, masa sandalye seti beş yüz doksan dokuz T L. Ee, yaz geliyor, kampçılar için güzel bir fırsat. Ee, dört kişilik otomatik kamp çadırı altı yüz yirmi dokuz doksan beş, dört kişilik manuel kamp çadırı dört yüz kırk dokuz doksan beş, iki kişilik manuel kamp çadırının fiyatı ise üç yüz doksan dokuz doksan beş arkadaşlar. Yaz gelmeden çadırlarımızı hazırlayalım.
Gölgeli salıncak dokuz yüz doksan dokuz T L, plastik tabure otuz dört doksan beş, bahçe sehpası elli dört doksan beş, plastik masa dört yüz doksan dokuz doksan beş, plastik sandalye seksen dokuz doksan beş, katlanabilir kamp sehpası yüz doksan dokuz T L, kamp taburesi kırk dokuz doksan beş, kamp sandalyesi yüz yirmi dokuz doksan beş, Mega Okey Piknik, e, için yüz, yüz kırk dört doksan beş fiyatı var. Kafa lambası on dört doksan beş, lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi iki yüz kırk dokuz doksan beş, farklı renkleri varmış bunların da. Saksı çeşitleri var. Damla saksının fiyatı dört doksan beşten yirmi dokuz doksan beşe kadar gidiyor. Truva saksının fiyatı yedi doksan beşten otuz dokuz doksan beşe kadar gidiyor. Balkon Truva saksının fiyatı on yedi doksan beşten otuz dokuz doksan beşe kadar gidiyor. Kapasitesine göre bu fiyatları artıyor arkadaşlar. on litre bitki toprağı on üç doksan beş, canlı kaktüs on yedi doksan beş, canlı sukulent sekiz doksan beş, kivi kazıklı bahçe fıskiyesi yirmi dokuz doksan beş, sekiz fonksiyonlu bahçe sulama fıskiyesi doksan dokuz doksan beş, salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fıskiyesinin fiyatı ise yüz kırk dokuz doksan beş arkadaşlar. Koltuk takımı bir adet koltuk ve bir adet berjer içeriyor. altı bin dört yüz doksan T L fiyatı var. Tekli katlanır yataklı koltuğun fiyatı iki bin yüz doksan dokuz T L, görüyorsunuz bu şekilde yatak olabiliyor. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık yüz on dokuz T L fiyatı var. Bahçe ürünlerinden devam ediyoruz. Dal budama makinesi bin doksan dokuz T L, çift, e, pardon, çit budama testeresi beş yüz kırk dokuz T L, elektrikli üfleme makinesi iki yüz doksan dokuz doksan beş, benzinli tırpan bin üç yüz doksan dokuz T L, yüz on parça hobi matkap seti üç yüz kırk dokuz doksan beş, şarjlı çit çim kesme makinesi üç yüz kırk dokuz doksan beş, elektrikli misinalı çim biçme yan kesme makinesi iki yüz doksan dokuz doksan beş, çok amaçlı zımparalama, kazıma, kesme el aleti üç yüz kırk dokuz doksan beş, Pirana marka lehim havya seti doksan dokuz doksan beş, Pirana marka toz toplayıcı hazneli titreşimli zımpara makinesi iki yüz doksan dokuz doksan beş, on iki volt akülü vidalama seti üç yüz kırk dokuz doksan beş, akım korumalı üç U S B'li tekli prizin fiyatı yüz otuz dokuz doksan beş, silikon tabancası yetmiş dokuz doksan beş, Slim mobil tekerlekli takım çantası dört yüz kırk dokuz doksan beş, Hobi boyacı seti on santim on dokuz doksan beş, yatay monoblok organizer çekmece yirmi altılı iki yüz yetmiş dokuz doksan beş, Kasati boyadan panel kapı boyası iki yüz yetmiş dokuz doksan beş, silikonlu plastik duvar boyası yüz yetmiş dokuz doksan beş, tavan boyası yüz yirmi dokuz doksan beş, boya rulosu on dokuz doksan beş, beyaz reflek-, reflektif bant yirmi dokuz doksan beş, tüylü bez bant yirmi dört, yirmi dört doksan beş, tamir bandı on dört doksan beş, derz yenileme macunu yirmi iki doksan beş, hobi ve el sanatları tutkalı on dokuz doksan beş, avuç içi koli kesme aparatı, koli bant kesme aparatı dokuz doksan beş, ders kalemi yirmi dokuz doksan beş, sprey boya sökücü on dört doksan beş, sprey boya yirmi dokuz doksan beş, çok amaçlı yağlayıcı ve pas sökücü sprey on dokuz doksan beş, kauçuk yüzey kaplama sızdırmazlık sprey elli dokuz doksan beş, sprey verniğin fiyatı ise on dört doksan beş arkadaşlar. Mutfak ürünlerinde bir nokta iki litre termosu fiyatı yetmiş dokuz doksan beş, ultra granit basık tencere iki yüz doksan dokuz doksan beş, granit tava yüz dokuz doksan beş, yüz on, yüz doksan dokuz doksan beş, granit derin tencerenin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan beş, Papilla markalı dövme tava iki yüz yetmiş dokuz doksan beş, ikiz balık gözleme tavası yüz doksan dokuz doksan beş, Luminac marka Trianon serisi tabakların tanesi yirmi dört doksan beş arkadaşlar. Porselen fincan takımı on iki parça Kütahya porselen yüz kırk dokuz doksan beş, çerezlik on dokuz doksan beş, kupa yirmi dört doksan beş, ayaklı kahve yanı su bardağının fiyatı yirmi dokuz doksan beş, Rock marka gold bu-, bıçak çeşitleri otuz dört doksan beş, plastik kapaklı kare borcam büyük olanı yüz dokuz doksan beş, küçük borcamın fiyatı yetmiş dokuz doksan beş, ayaklı kapaklı servis tabağının fiyatı doksan dokuz doksan beş, Simax marka borosilikat tencerenin fiyatı yüz dokuz dok-, yüz doksan dokuz doksan beş, Lav markalı kuplu çay bardağı on iki elli, cam sunumluk katlı kırk dokuz doksan beş, renkli cam kasenin fiyatı dokuz doksan beş, cam tabağın fiyatı on iki doksan beş, borosilikat cam kupanın fiyatı ise on dokuz doksan beş. Üçlü süzgeç yetmiş dokuz doksan beş, plastik kase ve limonluk çeşitleri yirmi dokuz doksan beş, üstten basmalı rondonun fiyatı yüz dokuz doksan beş, kapaklı benekli kasenin fiyatı yirmi dokuz doksan beş, erzak kabı yirmi yedi elli, silikon tabanlı buzluk on iki doksan beş, servis gereçleri on beş doksan beş, yuvarlak mikrodalga tencere üçlü otuz dokuz doksan beş, saklama kabı yirmi dört doksan beş, yine saklama kabının fiyatı ise on dokuz doksan. Ee, İnfuselli mataranın fiyatı ise yirmi dört doksan beş arkadaşlar.
yirmi altı jant yirmi bir vites amortisörlü tek amortisörlü bisikletin fiyatı iki bin yüz doksan dokuz T L. Ravum'un kabin orta büyük boy valizleri üç yüz kırk dokuz doksan beş, beş yüz kırk dokuz doksan beş, altı yüz kırk dokuz doksan beş olmak üzere üç farklı boyda valizi var. Ee, cırtlı kadın terlik otuz dokuz doksan beş, erkek çift toka terlik kırk dört doksan beş, dekoratif duvar saati seksen dokuz doksan beş, ahşap figürlü kapı stoperi sekiz doksan beş, plastik altılı elbise askısı on dokuz doksan beş, dolap içi düzenleyici raf yirmi iki elli, cam bu renkli cam sıvı sabunluk yirmi dokuz doksan beş, oyuncak çeşitlerinde büyük kova kırk dokuz doksan beş, piknik sepeti kırk dokuz doksan beş, küçük kova kırk dört doksan beş, masaüstü mutfak setinin fiyatı doksan dokuz doksan beş, şirin el arabası altmış dokuz doksan beş, büyük traktör kırk dokuz doksan beş, tamir seti arabası doksan dokuz doksan beş, iki katlı garaj seti yüz otuz dört doksan beş, oyuncak geminin fiyatı otuz dokuz doksan beş, karma oyun hamurunun fiyatı ise otuz dokuz doksan beş, toka ve taç çeşitlerinin fiyatı ise altı doksan beşmiş arkadaşlar. Zebra Store perdenin fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. Dilimli store perde iki yüz otuz dokuz T L, güneşlik perde yüz dokuz T L, örme panofon perde yetmiş dokuz doksan beş, pileli örme perde iki yüz elli dokuz T L, beş metrekare halı kaymaz tabanlı dört yüz kırk dokuz T L, üç metrekare olanı ise iki yüz seksen dokuz T L, tek kişilik pike yüz on dokuz T L, çift kişilik baskılı pike yüz kırk dokuz T L, sofra bezi on dokuz doksan beş, bürümcük sandalye kılıfı yirmi dört doksan beş, kaymaz tabanlı ikili banyo klozet takımının fiyatı yüz dokuz T L, nakışlı waffle mutfak peçetesi on yedi doksan beş, bayan sıfır kollu kaprili pijama takımı yüz on dokuz T L, patik çorabın fiyatı otuz dokuz doksan beş bayanlar için, bay patik çorabın fiyatı ise otuz dokuz doksan beş, yine beşli bunların ikisi. Çocuk soket çorap ikili on yedi doksan beş, çizgili el ve yüz havlusu setinin fiyatı ise kırk dokuz doksan beş. Doremi markalı bayan desenli külotlu çorabın fiyatı on dokuz doksan beş, dizaltı çorap on iki doksan beş, Penti bayan dizaltı pantolon çorabı on dokuz doksan beş, bayan külotlu çorap yirmi dört doksan beşmiş arkadaşlar. Gıda ürünlerinde Seymen markalı gül reçeli otuz dokuz doksan beş, çiçek balı çeşitleri altmış dört doksan, Lezita markalı piliç kokteyl sosis bir kilogram elli dört doksan beş, Keskinoğlu dondurulmuş piliç kroket otuz altı doksan beş, Tat menemen harcı on dokuz elli, duru ballo pirinç bir kilogram kırk dört doksan, Süper Fresh dondurulmuş çıtır çubuk patates kırk dört elli, Sinangil buğday unu iki kilogram yirmi iki yirmi beş, Sana hamur işi paket margarin iki yüz elli gram on iki doksan, Bifa marshmallow kaplamalı muzlu bisküvinin fiyatı otuzlu paket haline satılıyor kırk beş T L.
Doğuş buzlu çay iki buçuk litre şeftali aromalı on altı elli. Serfresh şalgam suyu acılı ve acısız olmak üzere iki farklı çeşidi var. iki litre yirmi elli. Tariş Sultaniye çekirdeksiz kuru üzüm yirmi, e, üç elli elli gram fiyatı var. Temizlik ürünlerine geldik. Burada bebek bezi Prima Premium Care bebek, bebek bezi çeşitleri iki yüz yirmi dört T L'miş paketi. Bedenlerine göre fiyatları değişiyor, adetleri değişiyor. V I P Ahmet Junior temizlik kova seti yüz doksan dokuz T L. iki katlı otuz ikili tuvalet kağıdı yüz yirmi dört T L. on altılı kağıt havlu iki katlı doksan dokuz T L. Unibaby Looney Tunes bebek şampuanı otuz dört doksan beş. Oda kokusu artı mum altmış dokuz T L. Golden Rose markalı göz kalemi yirmi dört, yirmi dokuz doksan beş. Black maskara otuz dokuz elli. Aydınlatıcı kalem otuz dört doksan beş. Dudak kalemi, göz kalemi on dokuz doksan beş. Ruj çeşitleri kırk dört elli. Kalem ruj çeşitleri otuz dokuz elli fiyatı varmış arkadaşlar. Süt ürünlerinde tam yağlı sek süt yüzde üç yağlı sek süt yirmi üç doksan, yarım yağlı sek süt yirmi bir doksan, Pınar az yağlı yoğurt altmış sekiz T L, Bahçıvan markalı labne dört yüz elli gram kırk altı T L, süzme peynir elli iki elli, Yörükoğlu tam yağlı beyaz peynir fiyatı doksan dokuz elli, Yörükoğlu tam yağlı taze kaşarın fiyatı altı yüz gram doksan dokuz elli, tam yağlı süzme peynir fiyatı seksen yedi T L, Labne'nin fiyatı iki yüz gram yirmi bir elli, Yörükoğlu iki litre ayran otuz iki doksan beş, Yörükoğlu krema iki yüz mililitre on sekiz T L ve son olarak Yörükoğlu süt çeşitleri yüz seksen mililitre kakaolu, çilekli, muzlu sütler tanesi beş elli arkadaşlar. Ee, evet, A yüz bir on üç Nisan Perşembe aldın aldın fırsatları bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Bu ürünlerden hangisini alacağınızı da yorum kısmına yazarsanız bir sonraki hafta ona daha uygun ürünler çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.